Doğru Cevap Özel Öğretim Kursu Uzaktan Eğitim Derslerine hoş geldiniz. Bugün yükseltgenme, indirgenme yani redoks tepkimelerini anlatacağız size. Burada pratik bir yöntemle gideceğiz ve çok kolay bir şekilde denklemlerimizi denkleştireceğiz arkadaşlar. Evet, ilk olarak başlıyorum. Yükseltgenme, indirgenme tepkimeleri. Arkadaşlar, kimyasal olaylar bağ oluşumu, bağ kopması, bağ kırılması, iyon aktarılması ve elektron alışverişiyle gerçekleşir. Ve kimyasal olayların çok büyük bir çoğunluğu elektron alışverişiyle gerçekleşir ki bunlara redoks tepkimeleri diyeceğiz. Ha, redoks olmayan tepkimelerimiz de yok mu? Var. Özellikle asit baz tepkimeleri, özellikle çözünme çökme tepkimeleri de redoks değildir. Elektron alışverişiyle gerçekleşen tepkimelere redoks tepkimeleri diyoruz. Nasıl olacak bir bakalım arkadaşlar. Şu olayımızı bir inceleyelim. Burada potasyumumuz sıfır. Doğal hal. Oysa şuradaki potasyumumuz artı bir yüklüdür. Şuradaki iyotumuz doğal hal sıfır. Şuradaki iyotumuz da eksi bir yüklüdür. Ne olmuştur arkadaşlar burada? Potasyum bir elektron vererek potasyum artı bire yükseltgendi. İyot da bu elektronu alarak eksi bire indirgendi. Arkadaşlar olayı bir tahterevelle şeklinde düşünürsek, biz eğer potasyum için yükseltgendi diyorsak iyot için de indirgendi dememiz lazım. Çünkü bunun verdiği elektronu bu alıyor. Yani kendisi yükseltgendiğinde öbürünün indirgenmesine sebep oluyor. Öyleyse potasyum yükseltgendi, yani indirgen özellik gösterdi. Öbürünü ne yaptı? İndirgedi. Kalıntılarımızı siliyoruz. Ve bir sayfa ilerliyoruz arkadaşlar. Ve tepkimemi tekrar bir daha size yazayım çünkü orada gitmişti. Şuraya yazıyorum. Potasyum artı bir bölü iki I iki denktir K I şeklindeydi hatırlarsınız. Yine bu olayımıza baktığımızda burada potasyumumuz sıfır, şurası artı bir, iyotumuz sıfır, şurası eksi bir. Şimdi açıklamayı bir daha yaptığımızda bakalım. Evet, potasyumumuz bir elektron vererek yükseltgendi. Yani elektron verme dediğimiz olay yükseltgenme aynı zamanda indirgen özellik. Öbürünün indirgenmesine sebep oluyor. İyotumuz da bir elektron alarak indirgendi. Elektron alma dediğimiz olay indirgenme yani yükseltgen özellik. Arkadaşlar elektron verme metal bir özelliktir ve periyodik tabloda sola ve aşağıya doğru artar. Tabii sola ve aşağıya doğru artan diğer özelliklerimiz neydi? Çap, metal özellik, elektron verme eğilimi. Aslında bunların hepsi bir metal özellikti.
Sağ ve yukarı doğru elektron alma eğilimi artar. Aynı zamanda biliyorsunuz ki iyonlaşma enerjisi sağ ve yukarı doğru artıyordu. Ametal özellikle sağ ve yukarı doğru artıyordu. Yine minicik bir tekrarda size bulunayım. İyonlaşma enerjisi sağ ve yukarı doğru artıyordu ama unutmayalım ki yüz otuz iki, dört yüz altmış beş, yetmiş sekize göre artıyordu. Ne demek? iki A üç A'dan da büyük, beş A da altı A'dan daha büyüktü. Bunun da sebebi küresel simetriydi. Yerine gelmişken bahsedelim dedik arkadaşlar. Evet. Devam ediyorum silgimi alarak. Silelim arkadaşlar kalıntılarımızı. Şöyle bir sıradakine geçelim. Şimdi arkadaşlar değerlik, yük, yükseltgenme basamağını açıklıyorum size. Arkadaşlar değerlik, yük, yükseltgenme basamağı üçü de aynı şey. Neymiş bu? Hani yazarlar ya burada sodyum artı bir. Ne demek sodyum artı bir? Sodyum bir elektron vermiş. İşte oksijen eksi iki. Biliyorsunuz ki oksijen eksi bir olduğu bileşikler de vardı. Peroksitlerde. Ne demek? iki elektron almış, bir elektron almış demek. İşte buna bakalım. Maddenin atom, iyon kimyasal olarak katıldığında aldığı ya da verdiği elektron sayısıdır. Madde verdiği elektron sayısı kadar artı yükle, aldığı elektron sayısı kadar da eksi yükle yüklenir. Yani demek ki bir elektron vermiş, yani iki elektron almış. Evet. Arkadaşlar burada bazı özelliklerimiz var. Periyodik tablonun bir A grubu. Neydi bir A grubu? Hem periyodik tabloyu da minicik bir tekrar edelim sizinle. Periyodik tablonun bir A grubu arkadaşlar alkali metaller. Lityum, sodyum, potasyum, fransiyum nokta nokta. Daima artı bir yük alırlar arkadaşlar. Ne artı ikisi var ne sıfırı var. Bileşiklerinde. iki A grubumuz toprak alkali metaller. Berilyum, kalsiyum, magnezyum, baryum, stransiyum daima artı iki alır. üç. üç A grubumuz toprak metalleri ki alüminyum burada önemli. Arkadaşlar burada bor elementimiz de vardı ama bor yarı metalde hatırlarsanız. Yarı metal olduğu için de boru buraya almadım. Çünkü artı üç eksi üç alıyordu. Hatta oktet kuralını tamamlayamıyordu. E, elektron nokta yapısı açısından önemlidir. Alüminyumumuz da burada yalnız artı üç alıyor. Ayrıca gümüş artı bir, çinko artı iki ve N H dört kökü tek artı yüklü kökümüz arkadaşlar. Bu da artı yük alıyor. Bunlar periyodik tabloda değerli sabit elementlerimiz. Bunların değerli sabit, hiçbir şekilde değişmiyor. Kaç taneymiş bu elementlerimiz? Arkadaşlar dört orada var. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Bunu da kabul edersek. Yani biz on üç tane element metal ki N H dört metal olmamasına rağmen bir köktür.
Ancak yaptığı bileşikler iyonik kabul edilir. Çok önemli bir ayrıntıdır arkadaşlar. Yaptığı bileşikler iyonik kabul edilir. O nedenle de onu metallerin sınıfına aldım. Ee, değerli değiş sabit metallerimiz toplam on üç taneymiş. Bunları bileceğiz. Bunlar her durumda sabit yük alıyor. Evet, burayı kaldık. Devam ediyorum ben yine. Dördüncü maddemiz dört A grubu arkadaşlar. Karbon grubu. Biliyorsunuz ki burada karbon var. Artı dörtten sıfıra kadar bütün yükleri alabilirler. Artı iki, artı üç, artı bir olabilir. Hiç fark etmez. Şurada bir şey var arkadaşlar. Tam çıkmamış. Bileşiklerinde son sıra ise, bileşiklerinde son sıra ise eksi dört yük alır. Ne demek bileşiklerinde son sıra ise? Hemen karbonla ilgili bir örneğimi size oraya yazayım. Arkadaşlar C H dört D karbon eksi dört yük alır. Neden eksi dört yük alır? Arkadaşlar çünkü hidrojen ametallere karşı artı bir yük alırdı. Siliyorum. Peki şu örneğime bakalım hep beraber. Karbondioksitte karbonumuz artı dört yük alır. Evet. Aldı. Peki son sıra ne demek? Şu bileşiğime bakalım. Alüminyum karbür. İşte burada karbon eksi dört yük alır arkadaşlar. Son sıra. Bu demektir bu. Şu başta ise artı üç, artı dört, artı iki her şey olabilir. Ama şu sonda yazılmışsa şöyle kesin eksi dört. Yani bir A artı bir, iki A artı iki, üç A artı üç diye. dört A'da artı dört, beş A eksi dört A eksi dört, beş A eksi üç, altı A eksi iki, yedi A eksi bir. Bunlar da son sırada ise. Devam ediyorum ben. beş A grubu azot, fosfor var burada. Artı beşten sıfıra kadar her türlü yük alabilirler. Son sırada azotsa nitrür, kükürt, fosfatsa fosfür adını alır. Hemen bununla ilgili bir örnek size alayım. Şuraya. İşte arkadaşlar N iki O beşte <clears throat> azotumuz artı beş yük alır. Oysa şunda ki hava yastıklarının içerisindeki maddedir otomobillerde hava yastığının şişmesi de kimyasal bir olaydır. Onu da ayrıca belirteyim. Burada da azotun eksi üç yük alır. Ve adı da kalsiyum nitrür olur. altı A grubu oksijen grubu ki diğer adı kalkojenler. Kalkojenler, oksijen kükürt artı alttan sıfıra kadar alırlar. Son sırada oksijense oksit, kükürtse sülfür adını alır. Hemen alayım arkadaşlar. S O ikide S'miz artı dörttür arkadaşlar. Devam ediyorum. S O üçte artı altıdır. Ki oksijenin de burada eksi ikidir.
O F iki de arkadaşlar oksijen artı ikidir ki çok özel bir durumdur. Birkaç sene önce sınavda çıktı. Oksijenin tek artı aldığı bileşiktir. Daha da yoktur. Burada florumuz eksi bir alıyor tabii ki. İşte son sıra dediğimiz oksijenimiz burada. Burada başta oldu. Kükürtle ilgili bir örnek alayım size. Hemen mesela H iki S arkadaşlar. Burada da kükürdümüz eksi iki yük alır. Adı da hidrojen sülfürdür. yedi A grubuna baktığımızda halojenler flor yalnız eksi bir alır. Neden? Az önce de size çizmiştim. Periyodik tablonun sekiz A hariç en sağda ve en yukarıdaydı. Diğerleri artı yediden sıfıra kadar bütün yükleri alabilirler ama son sırada yalnız eksi bir alır. Arzu ederseniz bununla ilgili birkaç örnek yazayım size. H C L O dört bileşiğinde şuradaki klorumuz artı yedi alır arkadaşlar. Ee, yine C L iki O'da klorumuz artı dört alır. Oysa H C L'de klorumuz eksi bir alır arkadaşlar. İşte son sıra dediğimiz olay bu. Başlarda veya aralarda dediğimiz olay da bu. Hidrojen arkadaşlar metallerle eksi bir yük alır, adı hidrür olur. Sodyum hidrür, magnezyum hidrür. Hidrojen ametallerle artı bir yük alır. İşte suda C H dörtte verdiğimiz örnekler. Arkadaşlar kalıntılarımızı <clears throat> silip bir sonraki sayfamıza geçelim. Arkadaşlar dokuzuncu maddedeyiz. dokuzuncu maddeye baktığımızda hep beraber oksijen oksitlerde eksi iki, peroksitlerde eksi bir alır diyor. Arkadaşlar oksitler diye yazmışım buraya. Magnezyum oksit, su, lityum oksit gibi. Ne olsun başka? Karbondioksit. Burada eksi iki yük aldı. Çünkü M G artı iki idi biliyorsunuz. Oksijen de eksi iki. Bir bileşiğin toplam yükü sıfır. Peroksitlerde. Peroksitlerde eksi bir yük alır diyor arkadaşlar. Tabii ki burada bazı tanımlar yine var. İşte iki mol oksijenin bir tanesi eksi iki alır, öbürü sıfır alır. Arkadaşlar sonucunda e, aynı yere geliyor. İki tane, biri eksi iki, biri sıfır veya ikisi de eksi bir. Peroksit nedir arkadaşlar? bir A ve iki A yapacak. bir A ve iki A grubu. Ki hidrojen dahil elementlerinin oluşturduğu <clears throat> bir mol bileşikte iki mol oksijen olan bileşikler. Evet, <clears throat> anlatırken uzun anlattım da <clears throat> biraz kısa geçiyorum. Suyumu da içiyorum bu arada.
Arkadaşlar bir daha açıklıyorum. Peroksit. bir A ve iki A grubunun oluşturduğu bir mol bileşikte toplam iki mol oksijen bulunduran bileşikler. Evet, bir A ve iki A olacak, diğerleri olmuyor. Ve bir mol bileşikte iki mol oksijenimiz olacak. Bunlara da peroksit diyorum. Yani arkadaşlarım hiçbir zaman benim için şu peroksit olamaz. Çünkü S N'miz burada bir A ve iki A grubu değil. Doğal haldeki elementlerin yükü sıfırdır. İşte oksijenin doğal hali neydi arkadaşlar? Oksijen gazı. Klorun doğal hali klor gazı. Bunların yükleri hep sıfır. Bir bileşiğin toplam yükü sıfır, iyonun yükü de kendi yüküne eşittir. Arkadaşlar S O dört eksi ikiye baktığımda oksijen burada son sırada eksi iki alacak. S eksi iki çarpı dört eksi sekiz eşittir eksi ikiye. S'miz de burada artı altı olacak. Evet, şimdi bunlarla ilgili örnekler çözeceğim size. Tabii bunları bileşik yazma, bileşik adlandırmada da görmüştürsünüz biraz. Evet, örneğimi aldım size şimdi arkadaşlar. Bakalım. Diyor ki burada arkadaşlar ben e, S O üçteki S'nin yükü nedir diyor. Arkadaşlar bu bir bileşik. Bu bileşik olduğuna göre toplam yükümüz ne burada? Sıfır. Yani S eksi altı, oksijen son sırada eksi iki alırdı, eşittir sıfıra. S eşittir artı altı. Evet, hemen alttaki N H dörde geçiyorum. Evet, N H dörde hemen kök olduğu için N H dört arkadaşlar dördü yazdım, artı biri dışarıya yazdım. O artı bir tamamının artı bir, hidrojenin değil. Hidrojen biliyorsunuz ki ametallere karşı artı yük alırdı. N artı dört eşittir artı bire, yani N eşittir burada eksi üç yük alır. Yandaki örneklerime geçiyorum şuraya. Potasyum permanganat. Arkadaşlar adını da hem bir yandan tekrar edelim size. Potasyum permanganat. E, sayfada dikkatinizi çekiyordur herhalde. Evet, potasyum permanganat. Permanganatımız M N O dört eksi permanganattı. M N O dört eksi iki manganattı. Bunu da burada tekrar edelim. Hani peroksitte oksijen eksi bir alıyordu ya. Hani burada eksi bir alınca permanganat. Oradan size bir çağrışım yapsın. Bileşik olduğuna göre toplam yükümüz sıfır. Alalım. Potasyum artı mangan artı dört tane oksijen eşittir sıfır. Potasyum için yazmıştım. bir A grubuydu. Artı bir. Artı mangan için hiçbir şey yazmadım. Eksi sekiz eşittir sıfır. Burada M N'miz de artı yedi olur.
Evet, fosfit kökü. Arkadaşlar P O dört olsaydı fosfat olacaktı. Buradan attan ite geçiyoruz bir oksijen azalınca. P eksi altı eşittir eksi üçe, yani P eşittir artı üç oluyor. Evet, burada gördüğünüz üzere arkadaşlar dört tane örnek aldım size. Tabii ki örnekleri daha çok yapacağız. Nerede? Yükseltgenme, indirgenme tepkimelerinde. Fazlasıyla örnek çözeceğim size. Siliyorum kalıntılarımı ve öbür sayfaya geçiyorum. Arkadaşlar denklem denkleştirme diye bir başlığa geçtim. Burada örneğim çözülmüş tabii. Ee, çözülmüş örnek üzerinden size anlatacağım. Bir sonraki örnekleri de ben çözeceğim. Şimdi ilk yapmamız gereken arkadaşlar görmediğiniz değişik bir yöntem ancak çok pratik bir yöntem. Yani öyle üç denklem beş denklemde çözmeyeceğiz. Bütün soruları bir veya iki denklemde bitireceğiz. Sorumuz fosfor, fosfat artı nitrat asiti artı su denktir hidrojen fosfat artı azot monooksit. Ben sorunun orijinalliği bozulmasın diye soruyu orada bırakıyorum ki arkadaşlar üniversite sınavlarında siz de aynısını yapın. Asla bu soruyu soru üzerinde çözmeyin. Soruyu aşağıya alın, zahmet olmaz. bir iki saniyelik bir kaybınız olacak. Soruyu ben aşağıya aldım, fosfor yazdım ama suyu yazmadım arkadaşlar. Niye suyu yazmıyorum? Su ne kadar lazımsa en son yazacağım. Suyu bıraktım. Ve yüklerini bulmuşum. Bakın fosfor doğal halde olduğu için yükü sıfır. Eksi sekiz, üç yok, eksi beş. Buradaki fosforumuz artı beş. Şuradaki azotumuz eksi iki çarpı üç eksi altı. Hidrojen artı bir olduğu için eksi beş. Bu da artı beş. Eksi iki artı iki. Fosforumuz sıfırdan artı beşe beş elektron yükseltgendi. Azotumuz da artı beşten artı ikiye iki, üç elektron indirgendi arkadaşlar. Burada varsa kaba denkleştirme yapacaktım. Kaba denkleştirme olaya katılanlar arasında olur. Fosfor burada bir tane, burada bir tane. Azot burada bir tane, burada bir tane. Evet, denklemimiz, kaba denkleştirmemizde gerek kalmadı. Buradan itibaren ne yapacağım arkadaşlar? Alınan verilen elektronları eşitleyeceğim. Yani ben şuraya çarpı bir beş yazmam lazım ki hemen bunun uçlarına da beş yazmam lazım. Şuraya beşi yazdım. Şuraya da beşi yazdık. Şuraya da çarpı üç yazmam lazım. Şuraya üçü ve şuraya da üçü yazdım. Gördüğünüz gibi aşağıdaki bu olayımız ortaya çıktı. Evet. Şimdi gelelim arkadaşlar e, denkleştirme olayına bir daha baktığımızda. Şimdi şu suyu yazmadığımızı farz ediyorum ben. Yok. Kabul edelim suyu. Evet. üç tane fosfor, üç fosfor. beş azot, beş azot. Bu da tamam. Sıra hidrojen eşitliğine gelecek arkadaşlar. Su hala yok ya şurada.
Bakalım hidrojen eşitliğine. Evet. Şurada üç çarpı üç dokuz hidrojen. Şurada ise beş hidrojen var. Demek ki ben bu tarafa dört tane hidrojen olması için ne kadar su yazmam lazım? iki tane su yazmam lazım. iki H iki O. Eğer oksijenler eşitse olayı doğru yapmışım demektir. beş üç on beş, iki daha on yedi, üç dört on iki, beş daha on yedi. Olay doğru. Yani şurada bitti. Ne yaptım arkadaşlar burada? Ben bir. Değerlikleri tespit ettim. Bakın sıfır, artı beş, artı beş, artı iki. iki. Alınan verilen elektronları buldum. Şu orijinal beş ve üçü. Sonra alınan verilen elektronlara eşitledim. Çünkü beş ve üçün ortak katı on beştir. Bunu yaptıktan sonra hidrojen eşitliğini suyla yaptım. Oksijenleri de kontrol ettim. Evet, şimdi siliyorum. Evet, çözülmemiş soruya doğru geçiyoruz arkadaşlar. Denklem denkleştirme ile ilgili notlar demişim. Arkadaşlar ne yapmışım? Değerlikler tespit edilir. Yaptım. Varsa kaba denkleştirme yapılır. Arkadaşlar kaba denkleştirme yükseltgenme indirgenmeye katılanlar için hidrojen ve oksijen hariç. H ve O hariç. Bunu kesinlikle kaba denkleştirme yapmıyoruz. Alınan verilen elektronlar eşitlenir. Hidrojen eşitliği suyla yapılır. Oksijenler eşitlenir diyor arkadaşlar. Hayır. Kontrol edilir. Yani eğer oksijen eşitse soruyu doğru çözmüşüz demektir zaten. Şimdi bu bilgilere göre sıradaki soruma geçiyorum. Arkadaşlar sıradaki sorum oradan biraz küçük görünüyor olabilir. Ee, ben onu tekrar size yazacağım zaten. Yazayım sorumu. Evet, yazıyorum. Geniş geniş artı H iki S O dört denktir. Arkadaşlar su vardı, suyu yazmıyorum. Yazmayacaktık. Sayfamızda dördüncü sayfamızmış. Ne yapacaktık az önceki kural gereği? Önce değerlikleri bir tespit edecektik. Edelim. Doğal halde yükümüz sıfır. Şuradaki bakırımız S O dört olduğu gibi eksi iki olduğuna göre artı iki. Şurada kükürtüme geliyorum arkadaşlar. Kükürt eksi iki, eksi sekiz, eksi altı, artı altı. Burası da artı altı. Onu es geçiyorum. Çünkü alınan verilen elektron olması lazım bizim için. Şurasına baktığımda eksi iki çarpı dört, eksi dört. Yani burası da artı dört arkadaşlar. Şimdi kaba denkleştirmeye geçiyorum. Bir bakır, bir bakır, bir kükürt, bir kükürt. Şurada bir kükürt daha var ama arkadaşlar onun da yükü artı altı olduğu için o olaya karışmıyorum. Onu şimdilik bırakıyorum. Bakırım sıfırdan artı ikiye kaç elektron arkadaşlar? iki elektron yükseltgendi.
Yazdık. Kükürtümüz de artı altıdan artı dörde iki elektron indirgendi. Bu da tamam. Alınan verilen elektronlar eşit arkadaşlar. Bir şey yapmamıza gerek yok. Şimdi arada kaba denkleştirmeye geçiyorum. Evet, orada kükürtümüz iki tane, burada bir taneydi. Ben hemen şuraya bir ikiyi yazıyorum. Kaç hidrojenim oldu arkadaşlar? dört. Orada hiç yok. Var da biz yazmadık. Artı iki suyu da yazıyorum. Eğer oksijenler de eşit çıkarsa biz olayı doğru yapmışız demektir. Çıkmazsa ne olacak? Silip yeniden yapacağız. dört çarpı iki sekiz. dört, altı, sekiz. Doğru yapmışız. Olay bu şekilde bitmiş oldu arkadaşlar. Sıradaki sorumu geliyorum. Sıradaki sorumu yine ben size şöyle bir e, geniş geniş yazayım. Potasyum permanganat H C L denktir potasyum klorür artı H iki O yazmıyorum. Böyle yazdım. Evet, artı da görünüyor. Şimdi arkadaşlarım buradan itibaren önce şu yükleri bir tespit edelim. Şuraya bakıyorum. Eksi sekiz, bir yok, eksi yedi. Demek ki artı yediymiş. Şuradaki klorum eksi bir. Bakın arkadaşlarım, buradaki klor da eksi bir. Es geçiyorum. Eksi bir, eksi bir değişmemiş. Buradaki klor son sırada eksi bir. Onu da es geçiyorum, değişmemiş. En sondaki şu klor doğal halde sıfır. Ha, onu alıyorum, bana o lazım. Çünkü değerliğin değişmiş olması lazım. Onlar değişmemiş. Orada bir elektron alışverişi olmamış. Çünkü hatırlarsanız ilk sayfamızda elektron alışverişiyle oluşan tepkimelere biz redoks tepkimeleri demiştik. Elektron alışverişi yoksa o bizim şu anlık olayımız değil. Şuradaki potas, e, manganımız da artı iki, eksi iki, artı iki. Arkadaşlar kaba denkleştirmeye geçiyorum. Ben şuraya şöyle kötü de olsa bir iki attım. Neden? Çünkü olaya katılan klor burada iki tane. Burada olaya katılan klor da en az iki tane olması lazım ki. Ama bu değişecek. Neden değişecek? Şurada da bir sürü daha klor var. Şimdilik diyoruz onu. Geçici. Manganımız artı yediden artı ikiye kaç elektron arkadaşlar? beş elektron indirgendi. Şu da şuradan şuraya kaç elektron? iki elektron yükseltgendi. Arkadaşlar alınan verilen elektronları eşitlemem lazım. Eşitliği. Ne yapacağım? Şurayı beş ile çarpacağım arkadaşlar. Şuraya beşi yazdım. Evet, buraya da beşi yazacağım ama şimdi yazmıyorum. Neden yazmıyorum? Çünkü şuralarda da var daha. O dursun. Şurayı iki ile çarpıyorum. Şuraya iki yazdım. Şuraya da ikimi yazdım. Şimdi arkadaşlar buradan itibaren olaya katılmayanları da denkleştirmem lazım ağır ağır.
Arzu ederseniz ben şunu şu haliyle bir daha şuraya alayım arkadaşlar. Yazdıklarımızı. iki tane K M N O dört artı H C L ki onun katsayısı değişecek. K C L artı iki mangan diklorür artı beş C L iki arkadaşlar. Evet, kalemimiz biraz soluk yazıyor. Onu bıraktık.